Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar oyna diyoruz, günlükler diyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ulusun hikayesinde bu arada bayağı bir yani sorulara cevaplamayı da unutmuşum. Arkadaşlar bu soruların sizlere ben cevabını vereceğim. Şimdi arkadaşlar ne diyor? 2018 FIFA World Cup'ta diyor Japonya açılış maçı hangi takımı yendi? Kolombiya yendi arkadaşlar. Şöyle verelim. Kolombiya diyelim. Hadi bakayım. Bir sonraki soruya geçelim. Evet arkadaşlar bir sonraki soruya geçtik. Bir sonraki soruda ne diyor? Hemen hiç uzatmadan abi direkt cevabı vereceğim. A seçeneği arkadaşlar. Şöyle cevabımızı da verelim hızlı şekilde. Hadi bakayım. Aynen öyle hocam. Tekrardan sıradaki diyelim. Arkadaşlar son soruda yine A seçeneği. Şöyle Rusya abi. Hadi bakayım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 4, 5, 6. soruların cevapları da bu şekilde. Arkadaşlar diğerlerinin de bu arada hani biraz geç kaldım ben. Diğerlerinin de cevaplarını sizlerle paylaşacağım. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.